Evet arkadaşlar, bir kere yine highest mountain demişiz. En yüksek dağ diyor. O zaman the gelecek buraya. E ne zaman the gelmez hocam diye soran arkadaşlarım için bir bilgi vereyim. Buraya sahiplik getirirseniz işte my, her, your, o zaman the kullanmazsınız arkadaşlar. Madem yok, o zaman the gelecek. The highest mountain. The nerede var? Şöyle bir bakalım. C seçeneğinde var. Bir de ne var? E seçeneğinde var arkadaşlar. Geldik diğer tarafa. Büyük Himalayalardan başlıyor. Sıra dağlar zaten S takısı aldığını anlıyorsunuz. Sıra dağlar S takısı ile zaten kullanılırlar ve the artikeli alırlar. Buraya da the getirmek zorundayız zaten. Burada the highest mountain süperlatif. Burada sıra dağ olduğu için the. Her iki şekilde de cevabımız ne olur arkadaşlar? C seçeneği olur diyoruz.